Arkadaşlar şimdi Berat'la birlikte video çekiyoruz.
Yeah.
İkimiz çok üstteyiz. Cennete geldik. Cennetin daha da üstü var.
İşte harita.
Şimdi bak Berat çok önde. O zaman mesela burada Berat'a tek mi yapıyor? Ben de Ali Buğra'ya giderken.
Ya.
Bak mesela şimdi
Evet şimdi arkadaşlar bana bakın. Hop.
Berat uçuyor ve bak sağda gözüküyor. Dünya, bulut, uzay, bir de kale. Ben kaledeyim. Berat şimdi geldi bak. Bu. Nerede?
Sekiyorum oğlum ben.
Berat sekiyormuş çok üstte.
<laughs> Sekiyoruz bazenleri arkadaşlar.
Bahar, evet bazen sekiyor. Ben de sekiyorum. Ama ben burada sekmiyorum. Al değerli. Bak Berat bu. Bu oyunun adı Super Dunk. Herkesin girmesini tavsiye ederim. Böyle oynuyorsun işte kardeş. Oynuyor. Ondan sonra böyle en yüksek potaya basket atmaya çalışıyorsun. Öyle işte ya. Ondan sonra şimdi yükseltme yapayım ben bir tane. Ne? Fullleyeyim karakterimi. Max yaptım şimdi. Max yaptım ama TL'ler düştü. Ama çok hızlı veriyor arkadaşlar. 24, 28, 29, 30, 35, 36, 38, 39, 43, 44.
Yani anlayacağınız arkadaşlar ben bu oyunda daha proyum Ali benden.
Ama ben ikinciyim, Berat birinci.
Bakın işte Ali benden görürsünüz siz.
Evet. Benden gördüğünüz gibi Berat bu işte.
Re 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 re. Berat
Şimdi alttaki sandıkları açalım. Açılabiliyoruz. Sonrası dolduysa açılacak.
Ben
Bak. Uy. Bakın görüyorum.
cennet şeylerden
Böyle sekmek arkadaşlar işte. Böyle sekmek. 10 dakika kalmış buna. O zaman bir alttaki
galiba. Tabii varsa.
tamam, bu açılıyor.
Evet, diğer sefer başladı. Ben şu anda yumurta açıyorum.
Bara bara bara. Bere bere bere. Şimdi bu potaya açmam şimdi 4 tane lazımmış.
Ya tüh.
Burası ne diyor buraya? Başka oyun mu?
Başka oyun galiba. Bence girme.
Evet. Başka oyunmuş arkadaşlar. Şimdi videoyu kesiyorum.